SMA hastası Başak Bebek için başlatılan kampanyada sona gelindi. Uzun ve yorucu bir 9 ayın ardından kazanan Başak Bebek oldu. Başak Bebek için mücadele eden gönüllüler kampanyanın bitmesi için hep birlikte kutlama yaptı.
SMA hastası Başak Bebek'in tedavisi için gereken para toplandı.
Başardı.
Tedaviye gönderecek. Allah hepinizden razı olsun. Emeğinize, yüreğinize.
Kaç aylıkken başladı?
9,5 aylıkken kampanyamız başladı. 9 ayda kampanyamızı bitirdik. Karakoçan esnafımıza, destekçilerimize, yurt dışındaki destekçilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Türkiye'deki destekçilerimize, gönüllerimize çok çok teşekkür ediyorum.
Şöyle ışığa dön, Başak Bebeğin babası.
Başak Bebek kazandı arkadaşlar. Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Uzun ve meşakkatli yolda kazanan SMA değil, Başak Bebek oldu.
Sen kazandın biliyor musun?
Kampanya başından bu yana gerek sosyal medyada gerekse yapılan etkinliklerle bu mücadelenin her anında Başak'ın yanında olan gönüllüler, kampanyanın %100'e ulaşmasını hep birlikte kutladı. Başak Bebek henüz 9,5 aylıkken başlayan kampanya 9 ay içerisinde tamamlandı.
Karakoçanlı olabilmenin, Karakoçanlı olmanın en güzel halini gösterdiler. Bugün kenetlendiler. Ben burada özellikle ilçe kaymakamımız başta olmak üzere tüm STK'larımıza, tüm siyasi partilerimize, yurt dışındaki tüm gönüldaşlarımıza, Türkiye'deki tüm gönüldaşlarımıza, Başak Bebek için bir araya gelen, her türlü siyasi düşünceyi bir tarafa bırakıp bir araya gelen tüm Karakoçanlara, tüm insanımıza, herkese ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Başak Bebek ve daha onlarca SMA hastası Türkiye'nin tek yürek olmasıyla çok küçük rakamlarla ve yurt dışındaki gurbetçilerin destekleriyle sağlığına kavuşuyor.